Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Neslihan Atagül'ün yepyeni görüntülerini sizler için bir araya getirdim. Güzeller güzeli Neslihan Atagül Sefirin Kızı dizisinden sonra ayrıldıktan sonra eşi Kadir Doğulu ile birlikte zaman geçiriyor. Artık hastalığını yendiğini ve yavaş yavaş toparladı, toparlandığını dile getiren Neslihan Atagül önceki gün Etiler'de eşi Kadir Doğulu ile görüntülendi. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.